Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü dizilerinden olan Kuş Uçuşu dizisinden yeni görüntüler geldi. Kuş Uçuşu dizisinin oyuncularından olan Miray Daner'den olan röportaj Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de bu röportajı sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Kuş Uçuşu ve Birce Akalay hakkında yeni videolarımızı izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.